Sinbo 4396 tıraş makinesi kutu açılımı yapacağız. Evet, şimdi kutumuzu açalım. Bakalım. Kutumuzu açtık. Garanti belgesi. Burada taraklar var. Bu ürünle ilgili yorumlara falan baktım böyle. Ürünü daha önceden alanlara falan. Görünüşü gayet şık. Şarjımız tam dolunca bu şekilde %100 oldu.
Şimdi ürün puanlamamıza geçiyoruz. Bu en büyük tarak. Burada hafif bir boşluk var. Şu kısımlar metal değil tarakların. Bu kısım metal olabilirdi. Şu tarak hizası hafif yamuk arkadaşlar. Ama bu da kesinlikle kesim performansını etkilemiyor. Bu şarj girişi hafif yamuk. Performansını buradaki kusurlar etkilemediği için ürünü alabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. 10 üzerinden puanımız ürüne 7.7 puan veriyoruz.
Detaylı inceleme videosu için aşağıdaki linke tıklayıp uzun videoya gelebilirsiniz.